Bir güzel Gebze sabahından hepinize merhaba. İşsizlik devam ediyor. Canım sıkıldı, birazcık motor sürmek istedim <laughs> ama nereye süreceğim bilmiyorum. Sadece motor sürmek istedim. Bu zaman aralığında debriyaj müşürü, vites müşürümü yeniledim. Eski sahibinin kronik olduğunu iddia ettiği bu olayı kendim deneyimlemek istedim. Orijinal parçasını Yamaha Tuna'da taktırdım. Bakalım bende de bozulursa benden sonraki sahibine gönül rahatlığıyla videolar ile bu durumu açıklayabileceğim. Aldığımda bozuktu, taktım. Bütün vitesleri gösteriyor. Yine bozuldu. Demek ki kronikmiş dostum diyeceğim. <laughs> Harika ya. Yemin ediyorum viraja kendi kendine girecek. <laughs> Oo, motorlunun biri bizi geçti. Ama neyse ya, ne önemi var. Önemli olan güvenli ve huzurlu sürmek. Manzara gerçekten çok güzel Gebze. Sinyalini ver ve geç. Akış hazır. Bak vites 4. <laughs> İlk videoda göstermiyorum. Sağ tarafa hiç geçmeyeyim. Sağ tarafa sağlayıp da geçebilirim. Fakat bildiğim bir yol. Ne yazık ki o taraflar bayağı bozuk. Ding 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 gitmektense böyle gitmek daha iyi. Peki nereye gidiyorum? Hala bilmiyorum ama bir sahil kenarı olabilir. Hop, şu aradan geçeriz. Bunlar Gebze'nin efendileri. Bu temizlikçi arkadaşlar, tabii videoda çok kısa görecek olan bu yeşil üniformalı arkadaşlar benim gözümde. Gebze'nin gece vaktinde bütün temizliğini yapan insanlar. Şurada geçen köpek ölüsü vardı. Az ileride tampon düşmüştü. Bu abiler sanırım onları alıyorlar. Gerçekten çok tehlikeli E5 için. Zaten yollar yeteri kadar bozuk. Oo, önünde güzel bir tır var. Tırlardan korkarım. Evet, tırları sollama tekniği arkadaşlar. Olabildiğince açıktan kendinizi göstererek gideceksiniz. Ya seni bunu görmemesi gibi bir şans yok. Tabii İsrail'in bu hareketinden sonra McDonald's'a olan motorcu ilgisinin de düştüğüne inanıyorum. Gerçekten gitmedim. Bir akşam gittim. O zaman akşam da çok az insan vardı.
O da refleks sonucu gittim yani. Öyle isteyerek gönül rızasıyla gitmedim yani. Şu anda birkaç tane araba var. Motorcuları tamamen kaybettiler en azından. Bu içimi rahatlatan bir gerçek yani. Yani biraz makas atacaktım. Sonra bana sevgili ailem tehlikeli kullanıyorsun diyecekti ama tehlike yoktu yani. 70-80-90 kilometre hızlarla sağ sol yaptık. Ve sağ sinyalimizi verelim. Şu tırın önünden güzel güvenli bir şekilde dönelim. Sağdan bize çarpacak herhangi bir motorcunun olmadığını teknik ettikten sonra yolumuza bakıyoruz. Bu yol gerçekten yamalı ve bozuk. Burada güzel bir fren yapılmış. Ve sahil yolu. Bir tane tost yeriz, çay içeriz, yolumuza devam ederiz. Dışarıdan girelim herhangi bir anormallik olmadan. Çünkü dışarıdan girmek çok mantıklı. Bu arabaların altındaki yağ kaçakları tam orta merkezden oluyor. Yani yolun tam ortasından giriyorlar. Dört teker oldukları için ortaya akıyor mecburi. O yüzden ondan kaçınmış oluyorsun. Yani özellikle virajda. Bunun yanı sıra etkilerinden bir tanesi de sağ tarafı açık bir şekilde görebiliyorsun. Herhangi bir oluşabilecek tehlikede kendini kontrol altına alabiliyorsun. Ama viraja yine de dışarıdan girmenin çok mantıklı olduğunu biliyorum. Frenleri de candır, kendisi de candır. Bu bir Gebze Harem. Her an sağa dönebilir. Her an dörtlü yakabilir. Her an yolcu indirebilir. Onlar için durak yok. Durağın bir önemi yok. Gebze Haremcilerle ilgili... Oo, bizim abim lan bu. Peugeot. Ben bu adamı hiç ezberleyemedim ha. Bakayım bizim Mahmut mu? Yok mu bir şey. Adam da diyecek ki benim arabamı artist gördü. Motorcu videosu çekiyor. Benle kapışmak istiyor. Ama hayır. Benim kapışmak gibi bir derdim yok. Eline vereceğimi herkes biliyor. Ama işte... Ama yakışıklı araba. Saatimize bakalım. 7.46.
Ses etmem, yürümem ardından. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme, üzülecek martılar. Bembeyaz bir duman var sol tarafta. Onun için kayıt açtım. Neymiş bu ya? Wow! Oha, ağzım yandı. Bu ne lan? Ah, gitmiş güzelim Volkswagen. Acaba yetişmeye mi çalışıyor, yandığının mı farkında değil? Nasıl anlatılır ki? Adamın yandığını, aracında bir sıkıntının olduğunu ifade etmeye çalıştım. Tabii el ifadelerim biraz kötüydü ama. <laughs> Umarım sağa çekip ilgilenebilir. Ben bu oto çekicilerin nasıl bir makas attığını gördüm ama videoyu alamadım. Adam o kadar güzel makas atıyor ki inanamazsın. Sinyal için teşekkür ederim. Mazda mı Gazda mı nesin artık. Güzel bir araç. İki parmak fren. Evet, Zafer Akçay bu durumu onaylamıyor. Lakin ben böyle alışmışımın yanı sıra ben trafiği okumayı değil de böyle trafikten korkarak kullandığım için benim için bir sıkıntı olmuyor. Yani gireceğim yerde gaz açıyorum. Baktım oradaki aptallık yapıyor. İki parmak fren sıkıyor. Otobüse bıraktı.
<laughs> Dört parmak sıkmayı da biliyorum. Sen niye sinirlendin baba? He, şuna sağa gireceğiz mi dedi. Keyifli alalım. Ah Gebzem.